Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması vardı. Emeklilerin bir zam beklentisi var. Çok da farkındalar aslında bir zam beklentisi olduğunun ve bir açıkçası sıkıntı olduğunun, büyük bir sıkıntı olduğunun çok farkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Her konuşmasından bunu net bir şekilde anlıyoruz. Dün yine bir açıklama yaptı ve bu açıklamada emeklilerin zam beklentisine yanıt verdi Erdoğan. İsterseniz bir dinleyelim kısaca. Ondan sonrasında yorumlamanızı rica edeyim ben sizden.
Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan öncesinde vatandaşlarımızın fırsatçılık peşinde koşanların para hırsı sebebiyle mağdur olmaması için gereken her türlü tedbiri alıyoruz ve alacağız. Ticaret, Tarım ve Maliye Bakanlıklarımız, tamahkarların milletimizin Ramazan sevincine gölge düşürmemesi için yoğun çaba içindeler. Devlet olarak denetim görevimizi en iyi şekilde yapıyoruz ve yapacağız. Ancak Ramazan fırsatçılığının ekonomik bir mesele olmaktan daha ziyade ciddi bir ahlak ve vicdan sorunu olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Vatandaşlarımızın en temel şikayet konusu olan hayat pahalılığının müsebbiplerinden biri de yine bu açgözlü fırsatçılardır. Kadim ahilik kültürümüzden nasiplenmemiş bu fırsatçılar helalinden para kazanan şirketlerimize en büyük kötülüğü yapmaktadır. Yangın olunca yangın söndürme tüpüne, deprem olunca demire ve çimentoya, hava biraz kurak gitse hemen suya, bir iki gün kar yağdığında sebze meyveye zam yapan, mübarek günlerde vatandaşın ekmeğine kan doğrayan bu fırsatçılara milletimizin de desteğiyle nefes aldırmayacağız. Vatandaşlarımızın hak ve hukukunun korunması önceliğimizdir. Daha önce de ifade ettim. Bugün önemine binaen tekrarlamakta fayda görüyorum. Serbest piyasa demek, başı bozukluk demek asla değildir. Aziz milletimizden, kendi ülkemizdeki ihtiyaç sahiplerinden başlayarak nerede bir mazlum varsa elinden tutmalarını, destek olmalarını, mübarek Ramazan ayında onları yalnız bırakmamalarını istirham ediyorum. Şunu lütfen bir an olsun unutmayalım. Ekonomik zorluklar gelip geçer ama dayanışmamız baki kalır. Sıkıntılar gelip geçer ama muhabbetimiz ebediyen devam eder. Dertler gelip geçer ama gözyaşını sildiğimiz mazlumların duası bizimle kalır. Dünya bir imtihan yeridir.
Biz bu imtihanı alnımızın akıyla vermenin derdindeyiz. Ülkemiz ve milletimizle birlikte tüm medeniyet havzamız için kalıcı eserler üretmenin çabasındayız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Başı rahmet.
Evet. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan evet yine sabır diledi. Özellikle mesela emeklilerden de bahsederken emekliler, asgari ücretliler, dar gelirler biraz daha sabır diliyorum. Biz işte enflasyonu düşüreceğiz dedi. Ama öbür taraftan da Özgür Bey bu söylediği cümle çok önemliydi. Bizim işte ekonomiler, sıkıntılar gelir geçer ama bizim gönül bağımız. Yani duygusal bir moda girdi. Çünkü baktığınız zaman birçok ankette şu anda, dün biz bununla ilgili bir inceleme yaptık. Birçok ankette 1 puan, 2 puan, bazı anketlerde 5, 6, 7 puan, bazılarında ise 10 puan AK Parti geriye düşmüş durumda, ikinci parti konumunda. Ve oyları da düşüyor gözüküyor. O yüzden biraz böyle duygusal bir temaya girdi Cumhurbaşkanı vatandaşa karşılık. Çünkü hiçbir şey yapamıyorlar. Ne diyorsunuz?
Ya tabii hükümetin şu anda işi çok zor. Şu ana kadar hükümet ekonomik olarak son 3-4 yıl, 5 yılda yaşanılan durumu daha önceki dönemlerde yaşamamıştı. Bu nedenle bazı şeyleri daha farklı anlatabiliyorlardı. Sürekli hükümet yaptıklarını anlatıyordu. Şu anda yapamadıklarından dolayı milletin ekonomik olarak zor durumda olmasının sebebinin işte fırsatçılık, açgözlülük, esnafın fırsatçılığı olarak değerlendiriyorlar ama işte 8 sene önce neden insanlar fırsatçı değildi? 10 sene önce neden fırsatçı değildi? Bir anda mı insanlar fırsatçı oldu? Herkes mi fırsatçı? Esnafla gidip konuştuğunuzda esnaf da kanı ağlıyor. Esnaf Bağkur primlerini yatıramıyor. İşte emekli olmak için yanında çalıştırdığı kişinin sigorta primini yatırırken kendi Bağkurlarını yatırıp emekli olamıyor. Yani herkes şu anda Türkiye'de fırsatçı mı, fırsatçılıktan dolayı mı sadece olanlar bu şekilde? Gerçek sorunu görmeden sorunları çözmek çok zordur. Hükümete göre yani kendilerinde hiçbir problem yok. İşte bir problem varsa hep başkalarından kaynaklı bir problem. Son olarak da fırsatçılar, fırsatçılık. Tabii fırsatçılar yok mu ülkede? Var. Bunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz ama bu ekonomik krizin nedeni, yüksek fiyatların nedeni de sadece fırsatçılık deyip de böyle küçümsemek, sadece orada olayı tutmak da son derece yanlış olur. Çünkü ekonomik bir kriz var ülkede. Ekonomik krizinin nedeni de bir ülkede izlenilen Yanlış ekonomi politikalarıdır. Mesela Arjantin'de şu anda ekonomik kriz var. Arjantin'deki ekonomik krizin nedeni fırsatçılık mı? Oradaki esnafın fırsatçılığı yüzünden mi ekonomik kriz yaşıyor Arjantin? Ya da
Ya da emeklilerin para harcaması yüzünden mi mesela?
Venezuela'daki bizim insanlarımız diyor ki açgözlüğümüz var. Venezuela'da da açgözlüler yüzünden mi kriz olmuştu? Venezuela, Arjantin, Türkiye yanlış ekonomi politikaları izledikleri için iş buralara kadar geldi. Faizleri düşürmeniz gerekirken faizleri düşürmüyorsunuz. Düşürmemeniz gereken yerde düşürüyorsunuz. Yani yanlış yanlış politikalar. Sadece ekonomik durumu sadece para politikası ya da maliye politikasına da bağlayamazsınız. Sadece faiz, döviz ya da işte vergi olarak da bakamazsınız. Yani Türkiye'nin içinde bulunduğumuz duruma iyi böyle bakıp Türkiye ne kadar adaletli bir ülke, herkes hakkını alabiliyor mu? Eşitlik, herkese eşitlik var mı? Devletin kurumları karşısında birileri kayırılıyor mu, korunuyor mu? Birileri ödemesi gerekenleri ödemiyor mu? Daha mı az ödüyor? Bazı şeylerden sıyrılıyor mu? Ama diğer kişi sıyrılamıyor mu? Yani birçok konu var. Adalet karşısında herkes eşit mi? Bu ülkede torpil var mı? İşe alınırken torpil var mı? Adam kayırmaca var mı? Adalet sisteminde herkese eşit bir şekilde yargılanma hakkı var mı? Yani baktığınızda birçok konuda hükümet sadece konuyu gelip fırsatçılığa bağlaması son derece yersiz bir durum ortaya çıkartıyor. Dediğim gibi Arjantin'de de fırsatçılar var. O yüzden Arjantin'de enflasyon bu kadar diyebilir miyiz?
Yani.
Burada kamu harcamalarına bakmanız lazım. Bireysel hükümet yetkileri ve hükümetin kaynaklarından yararlanan kişilerin bu ekonomiden almış olduğu paya bakmamız lazım. Milletin almış olduğu paya bakmamız lazım. Geçenlerde Dünya Gazetesi'nde yazdım. Beyaz yakaların ücretleri her geçen gün düşüyor. Okumanın bir anlamı yok. Emeğin bir anlamı yok. Yani şu anda içinde bulunduğumuz durum böyle çok kısa sürede atlatılacak bir durum değil.
Evet.
Hükümet de uzun yıldır ülkeyi yönetiyor. Yargı hükümetin elinde. Asker hükümetin elinde. Polis hükümetin elinde. Sağlık sistemi, sosyal güvenlik sistemi, yani aklınıza gelen her şey hükümetin elinin altında. Her şeye müdahale eden hükümet. Yani bunları yapabilen hükümet daha sonra yani şunu ben yapamadım, bu nedenle de bu olmadı diyecek bir durum yok. Yani istediği her şeyi yapabilen tüm Yetkileri fazlasıyla var olan ama sorumluluğu olmayan bir hükümet var şu anda. Bakın hiçbir konuda tam, her konuda tam yetkili ama hiçbir konuda sorumluluğu yok.
Doğru, çok doğru. Bu noktada da zaten bütün bu anlattıklarınız doğrultusunda sorunların çözülmesini çok kısa vadede beklemememiz gerekiyor.
Yani şu anda insanlar çalışıyor, elinden geleni yapıyor, sabah kalkıyor, işine gidiyor, akşam işte geç saatlere kadar çalışıyor, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla geçinmeye çalışıyor, kazandığı paralarla işte giderlerini karşılamaya çalışıyor. İşte bunları karşılarken de sorunlar yaşıyor. Çünkü her şeyin fiyatı Türkiye'de çok fazla derecede artmış durumda.
Evet.
Gelir aynı oranda artmadı ama giderler daha fazla oranda arttı. İşte gelirler enflasyon, TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre gelirler arttı ama giderler TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre artmadı. Gelir gider dengesizliği aldı başını gitti. Sabit gelirler de bu dengesizlikte dengesiz bir hayat yaşamaya başladılar. Şimdi dengeli gelir gider dengesi olsa dengeli bir hayatınız olur.
Evet.
Gelir gider dengesi bozuksa dengesiz bir hayatınız olur. Şu anda kimin hayatı dengeli? Yani ben kredi kartlarımı tam olarak ödüyorum.
Kimse
Bakın kredi kartlarımı ödüyorum, borçlanmıyorum. Ya da borçlanıyorsam bile bir yatırım için borçlanıyorum. Hiç kimseye çok şükür muhtaç değilim. Çok rahat olmasa bile en azından huzurluyum diyebilecek insan sayısı Türkiye'de her geçen gün azalıyor.
azalıyor ve zaten hani çok çok azdı yıllardan beridir, krizden beridir ama şunu merak ediyorum Özgür Bey açıkçası. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her ne kadar işte o pembe tabloları çizmeye devam etse de herkesin fark ettiği, sizin de anlattığınız üzere bir evlerimizde yangın var. Yani bir barınma sorunuyla karşı karşıyayız, faturalarımızı ödeyememe sorunuyla karşı karşıyayız. Bu sorunlar da gittikçe büyüyeceği çok ciddi anlamda öngörülüyor zaten. Buna rağmen Cumhurbaşkanı işte biraz daha sabır, biraz daha işte her şey yoluna girecek, düzelecek, bizim gönlümüz bir olsun diyor. Seçmen ve vatandaş açısından baktığınızda Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamaları karşılık buluyor mu ya da ne zamana kadar karşılık bulur sizce?
Valla büyük bir karşılık buluyor bence. Yani şu anda Cumhurbaşkanlığı seçimi anketleri yapılıyor. İşte 1-2 puan geride ise hükümet açısından şu ekonomik krizde, bu yoksullukta hükümet sadece 1-2 puan geride ise demek ki çok büyük bir karşılığı var hala.
Dün yine bir araştırma yapılmıştı. ORC'nin bir araştırması vardı. Çok enteresan bir araştırmaydı Özgür Bey. Onun grafiğini bulursam paylaşayım sizinle. Ama şöyleydi anket. Şimdi sormuşlar, işte geçinebiliyor musunuz? Ne kadar maaş alıyorsunuz? Emeklilere soruyorlar. Geçinebiliyor musunuz? Ne kadar maaş alıyorsunuz? Ek bir geliriniz var mı? İşte emekli olduktan sonra çalışmaya devam mı ediyorsunuz? Emeklilerin sorunlarını yansıtan en beğendiğiniz siyasetçiler kim? Bugün seçim olsa kime oy verirsiniz diye böyle güzel bir anketti. Ve bu ankete işte yaklaşık 2000 emekli Yüz yüze yapılmış görüşme. Bakın kimse geçiminden memnun değil, geçinemiyor. Çoğu %70'i çalışıyor ya da iş arıyor. Ve yine %70'inin 80'inin ek bir geliri yok. Emekli maaşıyla ayakta kalmaya çalışıyor. Son derece de mutsuzlar. Yani genel anlamda anketin sonucunda çoğunluk mutsuz, geçinemiyor, iş arıyor ya da çalışıyor. Öbür taraftan en çok işte hangi siyasetçileri beğeniyorsunuz emeklilerin sorununu dile getiren diye. Bütün verdikleri isimlerin hepsi Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin milletvekilleri. Ama en sonunda sordukları soru bugün seçim olsa kime oy verirsiniz sorusunda aynı emekliler, bütün bu sorunlardan muzdarip olup Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemlerini beğenen emekliler AK Parti'ye oy veririm diyor. Çok enteresan değil mi bu sonuç?
Yani tabii ki enteresan. Diyorum ya, şu anda hükümet başarısızdır diyemeyiz ki. Yani başarısızlığı şu anda ekonomik olarak demiyorum. Oy hedefi doğrultusunda şu anda hükümet başarısız değil. Yani bir Ekrem İmamoğlu'yla, Mansur Yavaş'la ikisiyle de seçime girdiğinde Cumhurbaşkanı şu anki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 1 puan, 2 puan, 3 puan geride kalması bu ekonomik koşullarda, bu şartlarda insanların bu kadar gelir seviyesinin alım gücünün düştüğü bu dönemde hükümet açısından bence yani tamamen böyle kopmuş değil. Hala hükümette seçimde hala kazanma ihtimali hala var. Bakın biz bugün seçim olsa yani 1-2 puan dediğiniz nedir yani?